Herkese merhabalar. Bodrum TV'den merhabalar. Bodrum TV'den herkese merhabalar. Ben Sevinç Su. Bugün benim ilk programım. Çok heyecanlıyım. Ya tekrardan yapamam, çok heyecanlıyım. Bodrum TV'den herkese merhabalar. Ben Sevinç Su. Bugün ilk programım. Çok heyecanlıyım. Ne sunacağımı bile daha bilmiyorum. Ama bugün Bodrum Magazin TV'yi ben sunacağım. Bugün Zeytin Ada Otel'deyiz. Bugün ilk röportajımı yapacağım. Çok heyecanlıyım. Hatta yanlış şeyler bile söyleyebilirim. Ama lütfen benim yanımda olun. Bütün bu heyecanımı paylaşın. Bir dakika dur.
Evet.
Başladık mı? Söyle. Tekrardan merhabalar. Bodrum Magazin TV'den ben Sevinç Su. Bugün ilk programım. Çok heyecanlıyım. İlk röportajım olacak şu an. Yeşim Hanım'la birlikteyiz.
Evet.
Peki bu tatilde yapmak istediğiniz şeyler neler? Bitmeden önce.
Vallahi aslında hepsini yaptım sayılır. Bu sene çok güzel geçti. Bol otelli, bol denizli, bol kahkahalı. Memnunum genel olarak.
Peki bu tatilde yaptığınız ama yapmak istediğiniz bir şey kaldı mı?
Yani çok fazla yok aslında artık. Denize doyduk. Bodrum'a da doyduk. Artık diyorum biraz Bodrumlular Bodrum'u kendileri yaşasınlar. Biz kendi yerlerimize geri dönelim.
Peki tatiliniz nasıldı?
Çok eğlenceli ve çok güzel geçti bu sene. Bol bol güldük, bol bol eğlendik. Güzel bir yaz geçirdik.
Peki gitmeseniz, biraz daha tatilinizi devam ettirseniz.
Maalesef Eylül ayı biliyorsunuz okullar ve çalışma hayatının başlangıcı.
<laughs>
Mecburen artık ben de kendi evime dönmek durumundayım. İnşallah seneye yaza artık tekrar 3 ay tatile geleceğim.
Tamam. Röportajımız bu kadardı. Görüşmek üzere. Merhabalar. Ne programıydı? Magazin Bodrum değil mi? Magazin Bodrum. <laughs> En baştan.
İstediğini söyleyebilirsin.
Hı hı.
Merhabalar. Magazin Bodrum programından herkese merhabalar. Bugün konuşabileceğim bir konum yok. Bugün konuğumuz bize ne konuşacağımızı gösterecek.
Ne konuşalım? Hadi rüya tabilleri yapalım. Anlat sen rüyalarını. Ben yorum yapayım.
<laughs> Hepsini anlattım ama. Hangisinden başlayayım?
Uydur bir şey. Bir şey anlat, ben de sana yorumunu yapayım.
Bismillah.
Bir şey konuş. Doğadan konuş. Hayvanlar. Bugün hayvan yürüyüşü var, ondan konuş. Dünya Barış Günü.
Ya ama ya ben bugün çok...
Dünya Barış. Sohbet ediyormuşuz gibi.
Buyurun.
Ha, normal sohbet ediyoruz. Magazin Bodrum programından herkese merhaba. Bugün yine eşim burada. <laughs> Çok heyecanlıyım çünkü bu ilk programım ve kendimi tutamıyorum. Ne söyleyeceğimi bile bilmiyorum.
Evet, mesela Dünya Barış Günü bugün.
Merhabalar. Bugün Bodrum Magazin programından herkese merhaba. Ben bugün konuşmayacağım aslında, biz normal zaten eşimle konuştuğumuz gibi konuşmak istiyorum. Yoksa ben başka türlü heyecandan ne kendimi ifade edebilirim ne de bir şey yapabilirim. <laughs> Yeşim.
Evet.
Hayallerimden başlayayım.
Başla.
<laughs> Ya ben hep anlatıyorum.
Evet.
Aslında benim yapmak istediğim bir şey var. Ben kendimi bulmak çok isteyen bir insanım. Ve bunun için bir sürü hayaller kuran bir insanım. O sesimi şehrini yapmak istiyorum. Aslında insanlar kendilerini ifade edebilmeli. Mesela hani biz orada hayallerimizle biz varız. Ve hani para olmayacak, bir şey olmayacak. Biz sadece kendimizi ifade edersek hani orada bir şey olabiliriz. Hani en üst şey de o olacak zaten. Hani gerçekten kendisi olan insanların yerleri olacak. Hani orada mesela hani odaları olacak. Böyle kendilerini ifade edebilecekleri bütün hizmetleri alacaklar. Çok rahat edebilecekleri bir yaşam istiyorum. Bütün her şey zaten markanın sunduğu ve her şey doğal olacak. Hani orada üretilecek. Hani her şey yerinden gelecek. Öyle bir şey istiyorum. <laughs> Peki.
Evet. Aynen. Onu başarmak için de çok çalışman gerekiyor tabii.
Farkındayım. <laughs> Ama bir tek sevdiklerimizin olduğu bir yer istiyorum. Ve Yeşim buna dahil.
Mikrofon.
Evet, aynen. Sadece biz bize olacağımız ve herkesin bir şey üretebileceği bir yer.
Sen de biraz konuş.
Tamam. İşte evet, yani ben destekliyorum projeni. İnşallah diyorum çok kısa zamanda çabucak bu şeyine ulaşırsın.
Bu arada buranın şöyle bir şeyi var.
Mikrofon.
Sadece sevdiğim ve değer verdiğim insanları hiç para ödemeden yaşayacaklar.
Aynen, evet, çok güzel bir proje. İnşallah diyorum işte bir an evvel geçirebilirsin.
Peki senin hayalin neydi? Ve şu an hayalini gerçekleştirebildin mi? Hayatta.
Yani evet, benim hayalim yani iyi yaşamak, huzurlu olmak, sağlıklı olmaktı. Gerçekleştirdim. Aynen.
Ama bir tek benim konuşmam yetmiyor.